İkinci dönemin tam başında e, koronavirüsü, Covid on dokuzla mücadele dönemi başlayınca Türkiye'de ufak ufak e, bize e, işte online eğitimle artık eve kapanacağız, hani evde eğitim alacağız diye e, yazılar falan geldi. İşte hani okuldan mesajlar gelmeye başladı. Bildiğiniz gibi mimarlık çok zor bir e, süreç olduğu için bunu evde başarabilir miyiz diye ben hep tedir-, mesela annesi olarak ben çok tedirgin olmaya başladım. Hatta bunu e, yani İrem bizim kadar tedirgin olmadı desem inanın. Bir hafta on gün sonra bir baktık online eğitim okul eğitimin önüne geçti sanki İrem için ama. Tabii herkes için bu geçerli mi bilemeyeceğim ama İrem için online eğitim çok başarılı geçmeye başladı. Bir ay sonra falan Nisan ayında bu tabii ortaya hani kendine projenin ilerlemesi, hiçbir sorun yaşamaması, ödevlerini falan tam teslim etmesi gerçekten yani düşüncemizi desteklemeye başladı ve sevinmeye başladık gerçekten aile olarak. Hani bu kadar sorunlu bir ortamın içerisinde en azından eğitim hayatımız güzel geçiyor diye mutlu olmaya başladık ailece. Online eğitimin bizim ve İrem için çok başarılı geçmesinin ben en büyük nedeninin MEF Üniversitesi'nin altyapısının çok kuvvetli olduğunu ve altyapısının kuvvetli olmasının yanı sıra okulun iletişim ağının çok müthiş olduğuna inanıyorum. Şöyle ki mesela ders yaparken, projeye hazırlanırken mesela bir sorun çıkıyor. Ben e, annesi olarak diyorum ki hani karşısında öğretmeni yok, hani okula gidip soramayacak arkadaşları yok. Bir anda mesela o derste ilgilenen hocayla iletişime geçiyor, ona bir mesaj atıyor. İnanın on dakika sürmeden hocalar tekrar dönüş yapıyor İrem'e ve o sorunu hallediyorlar. Bu müthiş bir şeydi. E, güzel bir e, süreçti yani bizim için ve gerçekten de bunun karşılığını aldığına inanıyorum.
Pandemi sürecinden geçtik. İlk başta işte bize bunu söyledikleri zaman, alarmlar verildiği zaman ben diyordum ki şaka galiba, biz online bir eğitim sisteminde mimarlık nasıl yapacağız? Gerçekten online eğitim olamaz. En sonu bir F A D'da buluşuruz. Projeler belki böyle ilerler diye düşünüyordum. Ama bir anda kendim böyle bir iki gün içerisinde F A D'nın online sisteminde buldum. Yani M E F'in altyapısı olarak hazırladı. F A D'nın online sistemi diyorum çünkü onu yani aratmadı gerçekten. Arkadaşlarımızla olan e, aslında görüntülü konuşmalarımız, hocalarımızla olan iletişimlerimiz gerçekten oradaymış gibi bir ortam sağladı ve bu projelerimize yansıttı. Yaklaşık yedi hafta bir süreç online olarak ilerledik ve projelerimiz gayet akışında, gayet okulda ilerleyebileceği gibi ilerledi. Çünkü bu süreçte hocalarımızın desteği, bizim motivasyonumuzun düştüğü, panik yaptığımız durumlarda aslında yenebileceğimiz, işte bunun normal bir süreç olduğunu, hep beraber atlatacağımız, bu süreçte yaşadığımız zorluklarını aslında bizim için baş etme yöntemleri olduğunu ve bazen baş etmek zorunda olmayacağımızı bile bize anlatmaya çalıştılar. Bunlar gerçekten çok iyi ve çok destekleyici şeylerdi.
Tabii bunun yanında e, mimarlık yapmanın da m, bize sundukları şeyler, bu FADA'da yaptığımız maketler gibi belli konulardan eksik kaldık. Bunu desteklemek için dijital ortamlarda belli araçlar kullandık. Bunu da e, ikinci sınıfın başında bize tabii ki de öğretilmişti. O çok büyük bir destek oldu dijital ortamla baş etmek açısından. E, bu süreçte arkadaşlarımızla bu FADA'daki birlik ortamı da aslında bir boş durmadı ve FADA öğrenci topluluğu da Sarı Oda diye bir aslında e, bütün hepimizin bir arada olabileceği online bir platform kurdu. Tabii şu anki FADA'nın, yani bu mekansal olarak FADA'daki birliğimiz, dayanışmamız, hep beraber olmamız, üretimimiz ortamı olmasa da orada da online bir şekilde beraber bir araya geldik. Mezunlar bize destek oldu. Onlar konuşmalar yaptı. Hocalarımızla bir araya geldik, bir şeyleri tartıştık. Bunlar da çok besleyici ve aslında bizi o süreçte destekleyen şeylerdi. Ee, ama tabii ki de FADA'da olmayı, burada hep beraber tekrardan tüm ekiple ve arkadaşlarımla olmayı ben de çok isterim.